Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Evet kardeşlerim, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün inşallah 74. ayetten 81. ayete kadar gideceğiz. Rabbim dersi dinleyip ve dinledikleriyle amel eden kullarından bizlere eylesin. Burada İbrahim Aleyhisselam'dan bahsediyor Allah Tebareke ve Teala. Bazı kardeşlerimiz, hocam Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde Allah bize kıssalar anlatıyor. Bunların hikmeti nedir diye soruyorlar. Alimler diyorlar ki bu kıssaların hikmeti, yani ey insanlar, geçmiş kavimler, geçmiş ümmetler peygamberlerini yalanladılar. Allah'ın ayetlerini yalanladılar. Tevrat, İncil, Suhuf ve diğerler. Geçmiş, gelmiş nice peygamberler var. Çoğu yalanlandı. Ve Allah onları helak etti. Eğer siz de bu Kur'an'ı Allah'ın emretmiş olduğu şekilde ayetlere iman etmezseniz Allah onları nasıl helak ettiyse sizi de helak eder demek istiyor. Mesaj açık. Açık. Yani bu Allah tarafından göndermiş olan bir emirlerdir. Yasaklardır. Hükümlerdir. Bunlara kema emarakum rabbukum iman edeceksiniz. Allah nasıl emrettiyse bu şekilde iman edeceksiniz. Kurtulursunuz. Evet. Ve iz kâle İbrahim. Tertil edelim. Ve iz kâle İbrahim li ebihi Azar. Dikkat edin. İbrahim aleyhisselamın babasının ismi ne? Azar.
وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً إِنِّي أَرَاكَ وَقَوْمَكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ.
Ey babacığım! Hani bir zamanlar İbrahim babasına dedi ya, ya ebeti, ey babacığım, görüyorum ki bu putları mı ilah ediyorsunuz? Bunlara mı kulluk ediyorsunuz? Bunlar taştır ey babacığım, ne olur yanlış yoldasın. Hakka dön. Tek ilaha kulluğunu yap ey babacığım diye tevhid davetini ona yapmıştır. Ben görüyorum ki sen ve kavmin apaçık bir sapıklık içerisindesin ey babacığım. Ya evet. Ve biliyorsunuz İbrahim Aleyhisselam babası müşrikti. Putları yapıyor, geçimini ondan sağlıyor ve onlara kulluk ediyordu. Ya ebeti la ta'budu şeytan. Birçok yerde ayetler gelecek. La ta'budu şeytan, bu şeytan işi. Şeytana aletle olma, kul olma. Tabii ki İbrahim Aleyhisselam ısrar edince ona kızdı. O ayetleri geliriz inşallah ama özet olarak ne dedi ona? Ya İbrahim Ey İbrahim. Ne dedi ona? Buyur ey babacığım. Buyur. Emret babacığım. Ne dedi ona?
لَاِنْ لَمْ تَنْتَهِي لَاَرْجُمَنَّكَ وَاهْجُرْنِي مَلِيًّا.
Andolsun ya İbrahim. Yeter. Yeter. Bıktım senden ey İbrahim. Bu davandan vazgeçmeyeceksen andolsun seni taşlayacağım ya İbrahim. Çık buradan. Ve onu kovdu. Ne dedi ona? Ne dedi ona?
Ya cehenneme kadar yolun var
Zaten sen müşriksin, cehennemliksin. Yok. Kiminle konuştuğunu iyi biliyor babası.
Ve kadâ rabbuk.
Allah emrediyor kulluktan sonra onlara ihsanda bulunmayı. Velev müşrik bile olsa Kur'an ve sünnet çerçevesinde onlara itaat edeceksin. Ne dedi ona İbrahim? Cehenneme kadar yol var? Yok. Dedi ki ona selamun aleyk.
Selamun aleyk.
Ey babacığım sana selam olsun. Bak, müşrik olmasına rağmen. Şimdi bazıları babaları Müslüman olduğu halde biraz hataları var olduğu için adam moruk koca karı edepsizlik yapıyor. Moruk da sensin, koca karı da sensin. Ne yapıyorsun sen? Vallahi annenize, babanıza, kardeşlerinize nasıl davranırsanız yarın çocuklarınız misliyle size davranacaklar. Bu sünnetullah'tır. Evet. İbrahim Aleyhisselam babası bakın müşrik olmasına rağmen ya evet şefkatle, merhametle ona yaklaşıyor. Hocam benim babam zulmediyor. Etsin, etsin. Rabbi var, onu hesaba çeker. 90 yaşında adam, sen mi onu yola getireceksin? Yok. Sen sabredeceksin. Ve ecrini Allah'tan bekleyeceksin. Yarın sen de yaşlanacaksın. Subhanallah. İşte bu putlara mı ilah ediyorsun ey babacığım, onları mı kabul ediyorsun deyince İbrahim Aleyhisselam babasına bunlara ibadet etme ey babacığım diye telkinde bulundu. Çünkü o zaman da güneşe tapıyorlardı, aya tapıyorlardı, yıldızlara tapıyorlardı. O dönemde. وَكَذَٰلِكَ نُرِيَ إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. İşte biz İbrahim'e şirkin çirkinliğini, melekut-ü semavati vel ard, yani şirkin çirkinliğini gösterdiğimiz gibi bunları da gösteriyoruz. Nuri İbrahim melekut-ü semavati vel ard. Melekut-ü semavati vel ard, yeryüzü ve yerin ve göğün hükümranlığını İbrahim'e gösterdik. Onlara geleceğiz inşallah. Subhanallah.
وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ. Niçin ya Rabbi? İbrahim Aleyhisselam bilerek iman etsin. Yani min ilmil yakin ila aynil yakin. Ne dedi? Rabbi erini keyfe tuhyil mevte. Ya Rabbi ölüyü nasıl dirilteceğini bana bildir. Dedi ki ya İbrahim, evelem tu'min? Ey İbrahim iman etmiyor musun yoksa? La ya Rabbi, ya Rabbi diyor. Hayır ey Allah'ım. Velakin liyatmainne kalbi, kalbim mutmain olması için. İşte burada Allah Tebareke ve Teala aynı şekilde kalbi mutmain olsun diye Allah Tebareke ve Teala bazı mucizeleri ona gösterdi İbrahim Aleyhisselam'a. Evet.